Herkese merhaba. Videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda 2025 yılında Amazon'da stoksuz satış yapılabilir mi? Mantıklı mı? 2025 yılı özelinde en güncel haliyle dropshipping riskleri nelerdir? Bunları konuşacağız. Biliyorsunuz dropshipping iş modeli Türkiye'de ve dünyada en yaygın yapılan iş modeli. İş modeline giriş şartları diğer iş modelleri işte arbitraj, private label gibi iş modellerine göre daha kolay olduğu için ve daha küçük sermayelerle girilebildiği için tercih edilen bir iş modeli olarak çok fazla günümüzde de reklamları da var. İçerikler de çok fazla var. Ama günümüzde özellikle mantıklı mı? Bu videoda bunları değerlendireceğiz. Öncelikli olarak dropshipping bildiğiniz üzere stoksuz, herhangi bir ürüne bağlı kalmadan satış gerçekleştirebileceğiniz bir iş modeli. Bu nedenle de evet, ilk başlangıçta bence girilebilecek, yani satış stratejisi olarak ilk başlangıçta deneme yapılabilecek bir iş modeli. Çünkü ben de aynı fikirde olduğum için söylüyorum. Dropshipping'de gördüğümüz satış hacmi ve karlılıkları farklı iş modellerinde her zaman yapamıyoruz. Dropshipping'deki sermaye dönüşümünü her iş modelinde yapamıyoruz. Onun için dropshipping'in tadı başka, onu söyleyeyim yani. Çünkü herhangi bir ürüne bağlı kalmıyorsunuz. Ürünleri istediğiniz zaman silip farklı ürünleri, farklı kategorileri deneyebiliyorsunuz. Çok güzel bir iş modeli aslında ama işte her ticarette olduğu gibi bu iş modelinde de evet, diğer iş modellerine göre denetimler daha sık yapılıyor. Ama tamamen herkes aynı tecrübeyi de paylaşacak değil. Yani herkes suspend olacak diye bir kaide de yok. Ama yani çoğunluğu denetim altına girdiği için mağazaların tabii dropshipping ticareti riskli olarak görüyoruz. Biz de aynı şekilde görüyoruz ama yapılamaz diye bir şey yok. Çok ciddi ciro hacimlerine ulaşan hem müşterilerimiz hem de böyle aynı sektörü paylaştığımız mağaza sahipleri de var. Bizlerin kat kat üzerine cirolar yapmış dropshipping bazında hem müşterilerimiz var hem de dediğim gibi ortak meslektaşlarımız da var. Bunları kendimiz gözümüzle de görüyoruz. Benim de mağazalarım birçok kez suspend oldu. Evet, can sıkıcı bir durum. Buna geleceğiz. Suspend'e tekrardan geleceğiz. Şimdi bu videoda tabii hem güncel olarak 2025 yılına ait bir bilgilendirme, güncelleme paylaşacağız. Çünkü internet içerisinde YouTube'da ve farklı kaynaklarda hep geçmişe dönük iş modeliyle alakalı fikirler var. Ben daha çok 2025 yılında, çünkü 2026'ya girdiğimizde de artık bu videonun değeri kalmamış olacak. Çünkü güncelliğini yitirecek. O sebeple 2025 yılı içerisinde benim videomdaki söylediklerimi Tekrar tekrar araştırabilirsiniz. Hepsi uyguladığımız ve sıkıntı yaşadığımız ya da olumlu şeyler yaşadığımız durumları anlatacağım. Öncelikli olarak Amazon'da şimdi dropshipping iş modeli sadece Amazon'da değil. Her yerde dropshipping yapabilirsiniz. Birçok pazar yerinde dropshipping yapabilirsiniz. eBay'de de dropshipping yapabilirsiniz. Mesela bu günümüzde biraz daha böyle yükselen bir grafiği var. eBay dropshipping iş modelinin daha çok önceki yıllarda Amazon'du. Şimdi mesela biraz eBay'de yapan var. Tabii dediğim gibi pazar yerlerinin farklı trafikleri, farklı kitleleri ve farklı stratejileri var. <coughs> Bunları biliyorsanız her platformda dropshipping yapabilirsiniz. Amazon'da da dropshipping yapabilirsiniz. eBay'de de yapabilirsiniz. Trendyol'da da yapabilirsiniz. İşte farklı pazar yerleri Walmart'ta da yapabilirsiniz. Shopify ile işte kendi web işte İKAS ile kendi web sitenizi kurup yine dropshipping yapabilirsiniz. Çin'den alıp işte Avrupa ülkelerine de gönderebilirsiniz. Amerika'dan alıp diğer ülkelere de gönderebilirsiniz. Türkiye'den yine yapabilirsiniz bunu. Yani işin özeti dropshipping'in mantığı siz kendinize bir mağaza oluşturuyorsunuz, bir katalog oluşturuyorsunuz. Bu katalogdaki ürünler sattığında tedarikçinizden alıp gönderiyorsunuz. Bu şekilde bir dropshipping iş modeli yapılabilir. Şunu da söyleyeyim. Her ticari modelde risk vardır. Başlangıçta ben yavaş yavaş da olsa dropshipping ile mağaza trafiklerini, mağazadaki ürünlerin <coughs> buy box dönüşümlerini, pazar yerinin hangi yani pazar yerindeki kitlenin hangi ürünleri, kategorileri tercih ettiğini anlayabilmeniz için ve diğer iş modellerine kolayca geçebilmeniz için dropshipping'i öneriyorum. Şimdi Amazon'da dropshipping'i konuşalım. Amazon'da dropshipping önce dropshipping yapmak için satıcı hesabına ihtiyacınız var. Satıcı hesabı da şu anda günümüzde bireysel olarak Amazon'da satıcı hesabı açabiliyorsunuz. Şartları nedir? Bir kimlik ve bir kredi kartıyla hesap açabiliyorsunuz. Evet, satıcı hesabını açtıktan sonra tabii satıcı hesabının içerisinde hesap bilgilerini girmeniz gerekiyor. Payoneer banka hesabı açmanız gerekiyor. Payoneer banka hesabındaki hesap bilgileri dolar, euro, işte pound gibi hesap birimleriyle yani farklı farklı birimlerde hesaplar açılabiliyor. Bu hesap bilgilerini Amazon satıcı hesabınıza girmeniz gerekiyor. Yine Tax Information bölümü var. Bu bölümü doldurmanız gerekiyor. Bunları doldurduktan sonra da panelde zaten herhangi bir uyarı yoksa artık satıcı hesabımız aktif olmuş oluyor. <clears throat> Satıcı hesabımız aktif olduktan sonra dropshipping'de hangi pazar yerini seçeceğiniz çok önemli. Pazar yeri seçiminde de <clears throat> daha çok Kanada, Meksika gibi ülkelerde dropshipping yapılıyor.
Bizim <clears throat> tavsiyemizde Kanada rekabetçi bir platform, bir pazar yeri ama satışa hızlı başlayabileceğiniz, dropshipping'i öğrenebileceğiniz bir pazar yeri. Orada dropshipping yapabilirsiniz. Son günümüzde Meksika, mesela Meksika'da çok dropshipping konusunda iyi. Eğer <clears throat> bütçeniz varsa ya da şirketiniz, Türkiye'de bir şirketiniz varsa ya da İngiltere'de bir şirketiniz ya da Amerika'da bir şirketiniz varsa Avrupa ülkelerinde de dropshipping yapabilirsiniz. Bakın bu da <clears throat> görselde görünen de Almanya pazar yerinde dropshipping hesabı. 9000 euro ciro, 1500 euro da karlılık var. Ocak ayında yani bir sanıyorum ki Ocak ayının başlangıcıyla Ocak ayının sonuna kadar <clears throat> evet, 10 Ocak'la 4 Şubat arası yaklaşık 25 günlük bir periyottaki mağaza. Burada da 76 satış almış 30 günde. Yani <clears throat> Avrupa'da da yapabilirsiniz ve bakın görselde de göreceğiniz üzere 684 buy box'ta bunu yapan bir mağaza. Zor değil. Hepsi full ara depoylu. Ona da geleceğiz birazdan. Bakın burada yine 20 bin dolar maliyetle 3900 yani 4000 dolar karlılık elde etmiş oluyorsunuz. Yani dropshipping'de ortalama kar marjları %20'den başlar %35'e kadar gider. Mağazanın durumuna, envanter durumunuza, buy box durumunuza bağlı. İşte bu mağazada sattıkça, geri bildirim aldıkça gelişecek. Doğru strateji geliştirirseniz mağaza iş yapmaya başlayacaktır. Pazar yerini <clears throat> dropshipping'e başlayacaksanız Kanada, Meksika gibi ülkeleri tavsiye ediyoruz. Biliyorsunuz Amazon'un 40 dolar kadar bir kira bedeli var. Profesyonel satıcı olduğunuzda 40 dolar gibi bir rakam aylık ödüyorsunuz. İş yapsanız da yapmasanız da. Bunları belirledikten sonra aslında geçeceğimiz nokta yazılım. Biz Easy Inventory Extenship, yani Extenship firmasının Easy Inventory ürününü kullanıyoruz. Bu yazılımı yıllardır kullanıyoruz. Dropshipping, ürün arama ve ürün kontrol yazılımı. İçerisindeki 30'dan fazla filtreleme ile dropshipping ürünlerimizi bulurken süzüyoruz. İyi bir şekilde süzüyoruz ki hesap sağlığımız bozulmasın. Doğru ürünleri bulalım. O sebeple Easy Inventory entegrasyonlarınızı yapıyorsunuz ve artık ürün arama bölümlerine geçiyorsunuz. Burada tabii <clears throat> tüm dropshipping iş modelini sizlere anlatmam saatlerimi alacaktır. O sebeple 2025 yılında bizim konumuza gelecek olursa 2025 yılında dropshipping yapmak evet risk barındırıyor her zamanki gibi. Yani 2018'de ben Amazon'a başladığımda ben dropshipping'de başlamadım. Private label iş modeliyle başladım ama bir sene sonra hemen dropshipping iş modeline devam ettim. O zaman da çok riskliydi. O zaman da Kanada'da çok rekabet var deniyordu. Bu zaman da risk var deniyor ve rekabet var deniyor Kanada'da. Ama sonuçta dünyada böyle bir iş yapılıyor. Yani tüm dünya yapıyor bunu. Türkiye değil. Tüm dünya. O sebeple yapılabilir bir iş modeli. Ama sürdürmek konusunda evet, tam anlamıyla sürdürülebilir değil. Bu sürdürülebilir olması için doğru stratejileri geliştirip yavaş yavaş ilerlemek ve bir mağazadan değil de 1, 2, 3, 4 diye işte ayırıp sermayenizi işte ne kadar sistemi kurabiliyorsanız, yani ne kadar mağaza kurabiliyorsanız ve bir sistem haline getirebiliyorsanız o kadar da sizin için risk aşağı iner ve herhangi bir mağazanıza inceleme geldiğinde çözülene kadar sizin iş modeliniz aksamamış olur. Sermayeniz dönmeye devam eder. Sermaye bir şekilde kâra dönüşüyorsa herhangi bir sizin için bir problem olacağını düşünmüyorum. <clears throat> Kısa da suspend, hesap askıya alınma durumlarından bahsedeyim. Son dönemlerde askıya alınan hesaplar çok fazla yok. Bizim tarafımızda hiç değilse. Ama incelemeler olabiliyor. İşte hızlı satış incelemesi çok rastladığımız bir şey. Yeni başladığınızda bir anda hızlı satışlar gelebiliyor arkadaşlar. Amazon'da satış yapmak mesele değil. <clears throat> Dediğim gibi sürdürebilmek mesele. Çok hızlı satışlar geldiğinde hesap sağlığınızda bir şey olmasa bile hesabınız inceleme altına alınabiliyor. Bu da gerekli bilgileri, sipariş bilgilerini, teslimat bilgilerini ilettiğinizde inceleme kalkıyor. Bir ay içerisinde ortalamada. Bu olabiliyor. Farklı bir işte telif uyarıları falan çok almadıysanız <clears throat> hesabınız büyük ihtimalle suspend, askıya alınma olmayacaktır. Son dönemlerde bunlar yaşanıyor. Bunlar da illa herhangi bir konudan da askıya alındığında %100 açılmayacak diye bir şey yok. Yani olumsuz bakmaya da gerek yok. Size tavsiyem, <clears throat> örnek veriyorum, 200.000 TL sermayeniz var. Buraya 50.000 TL, 60.000 TL sermayeyle giriş yapıp anlamaya çalışın ilk 3 ay. Biraz ilk 3 ay atlattıktan sonra eğer doğru yönetiyorsanız biraz daha arttırın. Daha sonrasında Kanada'da mağazanız varsa Meksika'ya da adım atın. Daha sonrasında işte bir tane daha hesap açıp Kanada ve Meksika tekrar yapın. Şirket açıp Avrupa'da satış yapın. Yani bölün. Sermayeyi bölerseniz riski de bölmüş olursunuz. Ve yazılımla tüm pazar yerlerinizi tek bir abonelikle takip edebilirsiniz. Yani bir yazılım aldığınızda, abonelik aldığınızda Kanada'da da Meksika'da da işte farklı Singapur, Birleşik Arap Emirliği, İngiltere gibi pazarları tek bir <clears throat> yazılım aboneliğiyle yönetebilirsiniz. Bu da sizin için avantajlı olacaktır. Şimdi videonun altına Payoneer linkini iletiyorum. Payoneer partner linkimiz. <clears throat> Oradaki linkten Payoneer banka hesabı açtığınızda hem sizin bir sorunuz olduğunda özel olarak partnerlerden bilgi alabiliriz, hızlandırabiliriz işlerinizi. Hem de ilk 1000 dolar ödeme geldiğinde size 50 dolar da hediye bakiye tanımlanır. 50 dolar da bizden size hediye olmuş olur. Oradaki linkten, bırakacağımız linkten kayıt olabilirsiniz. Bunun dışında EasyInventory linki <clears throat> yani Extension linkini de bırakıyorum. Burada da 5 dolar biz bu linkten kayıt olduğunuz için 5 dolar indirim sağlanacaktır. Evet arkadaşlar, 2025 yılında Dropshipping başlangıç için yapılabilir bir iş modeli. Dediğim gibi sermayenizin tümünü değil bir kısmıyla başlayabileceğiniz, daha sonrasında anladıkça yatırımlarınızı ve mağazanızı çoğaltabileceğiniz bir iş modeli. Yine bize sorularınız olursa yoruma ve aşağıdaki bırakacağım iletişim kısımlarından bizlere, bana ulaşıp randevu oluşturabilirsiniz. Beraber Amazon'da veya Etsy'de yol haritalarınızı belirleyebiliriz. Size özel bir yol haritası belirleyebiliriz. Umarım bu videomuz sizler için faydalı olmuştur. Yine farklı videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.